Arkadaşlar bu videomuzda insanda döllenme olayından bahsedeceğiz. Döllenme sperm ve yumurta hücresinin birleşmesidir. Sperm küçük, sitoplazması az, besin deposu olmayan, aktif hareket edebilen, sentrozomu bulunan bir üreme hücresidir. Yumurta ise büyüktür, çok sitoplazmalıdır, besin depolar, hareketsizdir yani kamçısı yoktur ve yumurtada sentrozom bulunmaz. Peki döllenme olayında sırasıyla neler gerçekleşir? Bu sıralama bizim için çok önemli çünkü sorulma ihtimali yüksektir. Yumurtanın salgıladığı kimyasal bir madde sayesindeki biz bu kimyasal maddeye fertizilin demiştik. Sperm farklılaşmış folikül hücrelerine doğru hareket eder. Folikül tabakasını geçen sperm hücresi zona pellucida tabakasındaki reseptör moleküllere bağlanır. Bu bağlama ile spermin akrozomundaki sindirim enzimleri zona pellucida içine salgılanır. Enzimlerin yardımıyla sperm yumurta hücresinin zarına ulaşır. Spermin zar proteinleri yumurta zarı üzerindeki proteinlere bağlanır. Bu kaynaşma sonucunda sperm çekirdeği yumurta hücresine girer ve döllenme sonucu zigot oluşur. Spermin yumurta zarına bağlanması yumurta hücresinden bazı enzimlerin salgılanmasına sebep olur. Bu enzimler zona pellucida'nın sertleşmesini sağlar. Böylece diğer spermlerin yumurta hücresine girmesi de engellenmiş olur. Yumurta hücresinin sitoplazması döllenme sonucu aktif hale geçer. Böylece zigotun hücre döngüsü başlar. İlk mitoz bölünmeleri başlayacaktır. Hızlı bölünmelerle embriyo gelişir. Arkadaşlar çok önemli bir not söylemek isterim burada. Yumurta hücresi bölünmezken döllenmiş yumurta yani zigot hücresi bölünebilir. Bunun sebebi döllenme sırasındaki spermde bulunan sentrozomun yumurta hücresine bırakılmasıdır. Birkaç önemli e, ayrıntıdan bahsetmek isterim. Döllenme olayı fallop tüpünde gerçekleşir. Spermin baş kısmı yumurtaya girer, kuyruk kısmı dışarıda kalır. İnsanlarda döllenmiş yumurtada bulunan organellerden sentrozomun kaynağı sperm, mitokondrinin kaynağı ise yumurtadır. Cinsel yolla bulaşan hastalıklarımıza baktığımızda günümüzde cinsel yolla bulaşan belli başlı hastalıklar arasında AIDS, frengi, bel soğukluğu, hepatit ve human papilloma virüs yani H P V adını verdiğimiz hastalık neden olduğu ki biz bu hastalığa rahim ağzı kanseri adını vermekteyiz.
AIDS, H I V virüsünün cinsel ilişkiyle kana geçmesi ve ak yuvarların enfekte olmasıyla bağışıklık sisteminin çökmesiyle ortaya çıkan bir hastalıktır. Günümüzde tedavi ya da aşısı yoktur. Frengi ve bel soğukluğu bak-, e, bakterisi cinsel ilişki sırasında üreme organlarına geçerek çıbanlar ve yaralar oluşturur. Uygun antibiyotiklerle de tedavisi gerçekleşebilir. H P V bir siğil virüsü olmasına rağmen bazı türleri rahim ağzı kanserine neden olur. Erken teşhis için kadınların düzenli olarak smear testi yaptırması gerekmektedir.